Sevgili dostlar, Yes Motors'tan herkese selamlar. Şimdi arkadaşlar söylemiştik böyle bir yolculuk videosu çekeceğiz diye. Sizler de sağ olun. Bunu istediniz. Birazdan aracın mazotunu fullleyeceğim. Gördüğünüz gibi mazot 10 kilometre gider diye gösteriyor. Mazot sıfırda. Mazotu fullleyeceğim. Ondan sonra gece 2-3 gibi yola çıkacağım Allah'ın izniyle. Ondan sonra müsait zamanlarda böyle video çekerim. İnşallah güzel bir vlog olur, güzel bir video olur. Şimdi mazotu bir fullleyelim bakalım ne kadar mazot alıyor. Ondan sonra hazırlıklarımızı yapalım. Sonra ya Allah bismillah deyip yolumuza çıkalım. Merhaba, kolay gelsin. Fullleyebilir miyiz mazotu? Evet sevgili dostlar, şimdi hemen bakıyoruz. Ne kadara doldu mazotumuz? 2461 TL'ye doldu ve bu araç 100 litre mazot alıyormuş. Bakalım bizi gideceğimiz yere kadar indirecek mi? İnşallah indirir. Gideceğimiz yer ilk etapta bir 770 kilometre. Ben şimdi kilometreleri falan da buradan sıfırlayacağım. Bekletmeden hemen şuradan kilometreyi sıfırlama saati var. Gördüğünüz gibi kilometreyi sıfırladım. Bakalım kaç kilometre gideceğiz. Şimdi biraz da nakit para çekelim. Yola giderken nakit para da lazım olabilir. Ne olur ne olmaz. Ondan sonra yolluklarımızı da dolduralım. Yollukları var mı? Var. Harcırah var mı? Var. O zaman yola devam. Şimdi evet sevgili dostlar, bundan sonrasını yola çıkarken videonun devamını getiririm. Evet sevgili dostlar, Besmele ile yola çıktık Allah'ın izniyle. Saat 4'ü 25 geçiyor. Ne zamanki gün aydınlanacak ondan sonra ufak tefek videolar çekeceğim inşallah. Evet sevgili dostlar, yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi Sapanca'ya bir 10 kilometre kaldı. Ne kadar yol almışız? 139 kilometre yol almışız. Saat 4'ü 25 geçe yola çıkmıştık. Saat 5'i 29 geçiyor. 1 saatte 140 kilometre yol almışız. Zaten ortalama hızımız da 130 ile 140 kilometre hızla gidiyoruz. Çünkü bu yollar 120 kilometreydi biliyorsunuz hız sınırı. Şimdi 130'a çıkartmışlar. Ben de 130 ile 140 arası yolculuğa devam ediyorum. Arkadaşlar bu saatlerde en fazla dikkat edilmesi gereken saatler. Bütün herkesin uykusunun en çok ağır bastırdığı zamanlar bu saatler. Herkes dikkatli olmalı. Ben de böyle yolda giderken böyle sağa sola böyle kaya kaya gidenlere falan biraz selektörle falan uyandırıyorum onları. Son sürat yola devam ediyoruz. 130-140 arası yola devam. Radara da girmenin de bir anlamı yok.
Yolculuk bu şekilde devam ediyor. Gün aydınlanınca yine sağ solu çekmeye devam edeceğim. İlk hedef olan Amasya'ya doğru yolculuğumuz devam ediyor bakalım. Öyle tırcı abilerden falan çok korkmaya gerek yok da her şey tecrübeyle alakalı ya arkadaşlar. İlk araba olarak alınan arabalardan korkmaya gerek var. Geçmişte ilk araba olarak ne alınıyordu? Broadway falan alınıyordu. Şimdi ne alınıyor? Şu önümüzdeki Courier'ı görüyorsunuz. Ay maşallah tostunum, bir sağ bir sol gitti. Güzel gidiyor. Gel şu kamerayı şöyle bir çeksin. Arkadaşlar ben cin gibiyim. Hiç uykum yok gördüğünüz gibi. Hepinize de günaydın bu arada. İsterseniz bunu gece 12'de izleyin. Yine de günaydın. Hepinize günaydın. Her yerden bir çocuk kafası, bir çocuk ayağı çıkıyor. Ha, Sakarya il sınırı diyor. Ya yolda diyor ki bas diyor ya, şu yolun güzelliğine bak. Araba da diyor ki ver bana ayarı diyor. Abi incele diyor. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, otomatik sürüş modunda araba. Ve kendini araba biraz daha yere bastı. Normalde 3. tipte oluyor. Orta yükseklikte ama şimdi sürati 160'a gelince aracın Kendini biraz daha böyle dinamik bir sürüşe aldı. Yola biraz daha yapıştı. Yani maşallah Q7'de akıyor. Biz de çok, yani inşallah biz de bir depo mazotla çok rahat varacağımız yere kadar vardıracak gibi gözüküyor. Yani 770 kilometreyi aşacağız fazlasıyla. Şu anda süratimiz 170. Şu anda 172, 174. Yani gaza basmıyorum. Gaza bassam var ya, araba kükrüyor bildiğin. Gitmek istiyor yani. Gaza dokunuyorum sadece. Hatta şöyle istersen bir ibreye doğru tutar mısın canım? Şöyle bir gazı biraz dokunayım. Artık bir radara madara girersek arkadaşlar siz de beğenin, yorum yapın. Likelayın da bari radarı kurtaralım. Bak şimdi mesela gaza bastım. Ama test modunda falan değil. Araba bildiğin kükrüyor yani. Sal beni ben gideyim diyor. Neyse önümüz şimdi viraj ve çektim arabayı gazdan. Şimdi kendiliğinden toparlasın tekrardan. Yani böyle arabayla yolculuk yapmaya ne var ki? Maşallah yol tutuşu falan hepsine gövde veriyor. Ulan geç sola geç geç. Yine solda da gidiyor ne sağda gidiyor ya. Evet sevgili dostlar, yine videoya kaldığımız yerlerden devam edeceğiz. Şu anda böyle aka aka gidiyoruz. İnşallah radara madara girmemişizdir. Girdiysek de yapacak bir şey yok. Vatan sağ olsun. Bolu Dağı'nı tırmanıyoruz sevgili dostlar. Böyle yeşillikler içerisinde 16 derece olan, zaten Bolu'da en fazla 2 ay şöyle bir güzel sıcak oluyor. Yani bir tişörtle dolaşabileceğiniz. Ondan sonra yine akşamları battaniye yorganla yattığınız bir memleket. Abantı var, Yedi Gölleri var, Gölcük var. Güzel gezecek yerleri var. Dayıcım çıksana sol şeritten ya. Yani niye solda gidersin ki sağ boşken? Evet. 258 kilometre olmuş. Arabada herkes uyuyor. Güzel de Horluyorlar ara ara. Beni uyutmaya çalışıyorlar ama ben uyuyamam. Yes Motors hiçbir zaman uyumaz. Her zaman hazır. Arkadaşlar 300 kilometre yol almışız şimdiye kadar. Saat 4'ü 25 geçe çıkmıştık. Saat 6:42 olmuş. Hızımız 186-185. Dağdaş bayır. Değişik bir yolculuk. Bolu'yu geçiyoruz şu anda. Oradan Karabük Marabük sapağından gireceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Bolu'daki tüm dostlarıma da çok çok selam olsun. O gün abi, Trabzonların kralı. Ondan sonra Yavuz, Osman. Hepsini çok seviyorum. Daha yeni yeni tanışacağımız dostlarımız da olur inşallah. Ve diğer yine dostların adlarını şimdi tek tek saymaya kalkışırsam video yetmez gerçekten. Çok yoğun dostluğumun olduğu illerden bir tanesi. Lan oğlum ne yapıyorsun ya? Çocukları senin gelmişini geçmişini. Orospu çocuğu. <laughs> Evet sevgili dostlar, yolculuğumuz son sürat devam ediyor. Yolculukta böyle şeyler çok olağan. Öyle esprisine yani ben şey yaptım. Ben öyle hiçbir şeye takılmam da. Yanımızdaki insanlar da ister istemez korkuyorlar, o da normal. Sadece öyle makarasına, orospu çocuk falan öyle makarasına dedim yani, artık can sıkıntısı başladı. Ama olacak şey de değildi tabii ki o da. Çoluk çocuk uyuyor diye söyledim. Makara olsun diye yaptım yani, yoksa kimseyle bir işimiz yok. Yolculuğumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Yine kaldığımız yerden çekeriz.
Arkadaşlar hararet göstergesini görüyor musunuz? En soğukta neredeyse.
Adamı kaç koldan bitirdiler Ali Rıza Bey ya. Üzüldüm adama.
İğrenç planlarınızla meşgulken
Gördüğünüz üzere 695 kilometre yol yaptık. Daha 200 kilometre daha gider diyor. Varacağımız yere de bir 12 gibi de varacağız Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, geleceğimiz yere gelmemize son 5 kilometre falan kaldı. 750 kilometreymiş demek ki. 745 kilometre gitmişiz. Bir depo mazotla, bu teybi kapatmayı unuttuk. Bir depo mazotla 745 kilometre gitmişiz. Daha 150 kilometre daha gider diyor. Yani ortalama buradaki ekrandaki her şey doğruysa 900 kilometre gidiyor. Bir depo mazotla, 100 litre mazotla. Hesabını kitabını yaptığın zaman acaba mantıklı mı bu aracın yakıtı? Tabii kliması miliması açık. Şimdi de arkadaşlar şöyle bir sürpriz düşündüler. Çifte bir sürpriz. Bakalım sürprizde bir videoyu alayım. Nasıl olacak ben de bilmiyorum.
Korkuyorum. Bilmiyorum fırlayacağım. Ömer var ne yapıyor? Anne. Uçacağım. Uçacağım. Dedem niye ağlıyorsun? Bizi o kadar özlüyor ki. Sanki biz onu özlemiyoruz.
Anneannesiyle dedesine sürpriz yapacağız şimdi.
Böyle evin önüne gelelim, böyle bağıralım bence.
Korna gibi çalıyorlar, yemin ediyorum. Kapı kapalı. Geldik de gelen giden var mı gören?
Dede anneanne.
Bağır bağır bağır.
Lan nasıl bağırıyorsunuz? Böyle sürpriz mi olur be? Tamam. Aha. Muhtemelen bu çocuklar arabada durmazlar. Uçarlar.
Ömer al terliğini al. Terliğim burada mı? Hayır. Evet.
Aha, benim oğullarım gelmiş. Aha, aha benim çocuklarım gelmiş.
Selam.
Benim ballarım gelmiş, ballarım. Aha Zümra nerede Zümra?
Baba nasılsın? Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz, gelin gelin.
Hoş bulduk.
Aha, aha ya benim kızım. Aha. Ana gel. Gel kapıyı açayım gel. Hadi gel.
Öpeyim baba. Güzel bir an. Allah sizlere herkese en güzellerini nasip etsin. Yakıtını makıtını, arabanın ıvırını zıvırını, yolculuğu çat pat çektim. Daha ilk defa böyle bir video olduğu için idare edin arkadaşlar. Abone olunuz, beğeniniz, yorum yapınız. Allah'a emanet olun. Kedinin yeri. Ne yapıyor bu kedi şimdi burada, tavukları mı kolluyor?
Kaç.
Veya koyunu mu?